Mahalleden Anlaş diye bir arkadaşla basket maçlarını seyretmeye giderdik hep.
Hı.
Kenardan seyrederdik ama. Yiğit'i de alırdık hep yanımıza.
Sen oynadın mı hiç?
Yani mahallenin parkına gidip oynuyorduk işte.
Ha?
Böyle dandikten bir demiri takmışlar oraya çember diye. Filesi milesi yok tabii. Sıkıntı yok. Her türlü oynuyorduk ama. Mahallenin abileri alıyordu bizi aralarına.
Sen nasıl oynardın?
Yani fena değildim tabii. Ama on bir on iki yaşındaki çocuk nasıl oynar söyle. Böyle bacak arası arkadan top çevirmeler falan iyiydim.
Ya.
Tabii kızım bana yani kelepçe Ferhat derlerdi. Öyle tuttum mu bırakmıyordum adamı.
<laughs> Kelepçe Ferhat.
Harbi söylüyorum bak. Tabii eve bir gidiyoruz köpek yalasa var ya doyar.
Tabii. Akşam ezanıyla o da kesin.
Hava kararıncaya kadar fix.
Ya.
Ne günlerdi be.
Ne güzelmiş seninle sohbet etmek. Sonra?
Sonrası yok işte. Çocukluk yani. Eyvallah.
Geç kaldınız.
Karanlık çökünce gelin dedin abi.
İyi tamam. Bak ev şu. Yalnız içerideki var ya, hepinizi dörde katlar. Ona göre tedbirinizi aldınız mı?
Merak etme abi. Çocuklar iyidir.
Şş. Bana leşleri lazım ha.
İş bizde.
Hadi bakalım. Yürüyün.
Kulaç'ın bahsettiği baskınla alakalı kamera kaydı gibi bir şey var mı elimizde? Tamam.
Baba bak vinç.
Şşt. Anladım, tamam. Tamam, tamam. Ee, te- teşekkür ederim. Tamam, hadi görüşürüz.
Baba bak bu da kamyon oldu.
Oğlum, oğlum. Sana kaç defa söyledim. Bak bu çalışırken ben bu masanın üzerinde oyuncaklarını... Baksana her yer oyuncak oldu. Ben nasıl çalışacağım şimdi? Ha?
Anneciğim, hadi gel biz yatalım artık. Daha dişlerini de fırçalayacağız. Hadi gel.
Baba bana masal anlatır mısın?
Oğlum, işim var diyorum sana. Hadi bak saat kaç oldu hem sen niye daha yatmadın?
Hadi anneciğim, gel.
Ne olur bana masal anlat.
Oğlum işim var diyorum sana, anlamıyor musun? Hem sen kaç yaşında oldun artık ya, ne masalıymış? Hadi, hadi yatağa, hadi, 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 hadi. Hadi.
Ama hasta olduğumda babaannem nerede anlatmıştın?
Gel anneciğim. Gel biz yatalım. Baban da burada böyle yalnız başına çalışsın. Mani olmayalım. Gel.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Eline sağlık. Da midem hı, hiç iyi değil.
Hadi geç yat biraz sen yat.
Hı hı. Yatarsam daha kötü olur. Ne gülüyorsun?
Sen de bir tuhafsın ama. Yani gülsek niye gülüyorsun, gülmesek niye gülme diyorsun falan bir şeyler karıştırıyorsun yani.
Gül sen gül, hep gül.
Nefes lazım kızım biraz nefes.
Oh. Sağ ol, teşekkür ederim. Oturuyoruz işte burada böyle ne güzel. Oturalım. Sen orada otur, ben burada oturayım. Ateşe bakalım. Oturalım işte. Hı?
Yani yatsak da fena olmaz mı belki?
Yani. Hayırdır inşallah.
Ne oldu? Kim?
Alo.
Ferhat merhaba. Rahatsız etmedim umarım.
Ay, yok Suna, yok yok. Yani sıkıntı yok.
Sen iyi misin? Sesin biraz tuhaf geliyor ama.
İyiyim, iyiyim yani ben iyiyim.
Peki. Ee, amcası biz senden bir şey rica edeceğiz.
Söyle yani, buyur.
Hani sizde kaldığında Özgür'e bir masal anlatmıştınız ya.
Yani Özgür hastayken bir masal anlatmıştık biz, evet. Ben anlat yani.
Aa.
Özgür uyuyakaldığı için sonunu duyamamış. O yüzden senin onu anlatmanı istiyor.
Yani anlatırız değil mi Özgür'ün o masalın sonunu anlatırız değil mi? Anlat. Anlatırız tabii.
Tamam. Hoparlörü açalım. Açalım. Bakalım.
Amca, en son güzel çirkine aşık olur muymuş dedi. Olmuş mu?
Şimdi onu güzele sormak lazım oğlum, değil mi?
Ama masalı sen anlatıyorsun amca.
Çocuğa söylesene, güzel aşık olmuş mu çirkine?
Konuş Özgür konuş. Ben anlatamıyorum. Sen konuş.
Olmuş mu? Söylesene çocuğa.
Olmuş. Güzel, çirkine bir güzel aşık olmuş.
Olmuş oğlum yani.
Peki sonra ne olmuş?
Çocuk yanında olmasın öyle şeyler yine de.
Sonra ne olacak anneciğim? Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Hadi iyi geceler de biz daha fazla rahatsız etmeyelim onları.
İyi geceler.
İyi geceler Suna.
İyi geceler, iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Yani.
Ne?
Tabii.
Ne ya? Söyle söyle. Söyle söyle. Sıkıntı yok söyle.
Duymamıştır yani Özgür de. İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.